Günaydın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lafı hiç uzatmayacağım. Acilen dışarı çıkmamız gerekiyor. Diş randevusuna gidiyoruz. Diş randevusuna, diş doktoruna gidiyoruz. Kanal tedavimin ikinci seansı olacak. Bir tık yine korkular başladı. Hadi bakalım. Bu arada siz nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Bir cuma gününden karşınızdayım. Kaç cuma bugün? 28, 26 Mart olması lazım. 2 gün sonra da doğum günüm var. Doğum günü vlogu da gelecek. Takipte kalın. Hadi o zaman görüşürüz. Dolmuş bekliyoruz. Umarım geç kalmayız. Geniş açıyla alacağım bundan sonra çekim. Nereyi çekiyorsam artık.
<laughs>
Kaldık geç. Vallahi geç kaldık. Neyse. Ben sana veririm topumu sen de. Gel gel koş. Vallahi geç kaldık. Öyle dediğim gibi olmadı. Ben burada zaman kaybettim. Gidiyoruz. Çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum.
Evet, dişçidesin, ne düşünüyorsun?
<laughs> Çok iyi. İlk şeyimi atlattım en azından geçen hafta. Korkumu atlattım. Biraz daha iyiyim.
Ağzını açamıyorlar.
<laughs> Olabilir.
Yapıyordun.
Benim karakterimle alakalı bir şey ama iyiyim.
Unutmadım. Evet, sana veriyoruz kamerayı, konuş.
İyiyim, çok iyiyim. <laughs> Tamam, kapatabilirsin.
Konuşamıyorsun hala. Geçmedi galiba şey dişinin ağrısı.
Yok ya, ufak bir korku hala var canım. Olsun o kadarcık da.
Korkuyor musun?
<laughs> Hayır.
Yazık. O zaman ne diyorsun?
Görüşürüz.
波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ。新たな世界へ I'll be for my sensation。果てしない道の向こうでまぶた。
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Ben teşekkür ederim.
Su içince zaten bitiyor.
Evet, bugün çok rahat ve <laughs> çok kolay geçti.
Görüşlerin.
Her şey atabilirsin oraya. Tamam.
Tadam. Evet, görüşlerini alalım.
Çok iyi. <laughs> Her şey çok güzel. Bir şey maske verir misin?
Tamam al.
Tamam, çantamı da alabilirim. Şöyle.
Al.
Evet, doktordan çıktık. Hiç iğne yapılmadan tedavi uygulandı bana.
2 saat yemeyeceksin ama.
Bir şey olmaz ya, 2 saatten ne olacak?
Her 8 saat aç olmuş.
Korktuğum gibi olmadı. Allah'ım çok şükür yarabbim. Dolgu yapıldı. Berfin'kine bir geç kaldık maalesef.
He.
İşlerimiz uzun sürdüğü için ama Nisan'da yine tekrar gideceğiz.
Olsun, benimki de sonra.
Ben de sizi yine çekeceğim. Çünkü bana çok güzel hatıra kalacak. Şimdi annemin yanına Muhtar AVM'ye geldik. Annemle konuşacağız. İşte anneme bir uğrayacağız kısaca. Şöyle alayım. Anneme uğrayacağız. Oradan da markete gideceğiz. Hadi bakalım anneyi bulalım. Evet.
Muhtar AVM'nin önündeyiz. Gidiyoruz. Evet, marketten çıktık.
<laughs> Bağımlılık yapıyor bu.
<laughs> Öyle mi?
Şunun yüzüne baksanıza.
Çok tatlı. Bir sürü şey aldım. Evde göstereceğim.
Ay ters tutuyormuşum.
Hadi gidelim.
Böyle yüz var.
Son BİM'e gidiyorum.
Bağımlılık yapıyor.
Pilates bandı varsa pilates bandı alacağım. Pilates'e başlayacağım. Spora şöyle alayım. Canım okulum. Canım okulumun önünden geçiyorum. Ya ben buradan mezun oldum.
Bağımlılık yapıyor. Elimden bırakasım gelmiyor.
Ha?
Bağımlılık yapıyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet, bırakasım gelmiyor.
Berfin şu an çok mutlu. Şimdi yumurta almam lazım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sırada kutu açılımları var.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Kafa.
Hoşçakalın.
Allah yumruk.
Aa!
Var.